Mert.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz Hexxit oynuyoruz. Yanımda Selim var.
Mert.
Efendim. Efendim. Efendim.
Lan Minecraft'ta gir dedim, hala girmiyorum.
Oğlum var ya, sesin öyle bir kötü ki. Neyse. Chestlerin yerlerini unuttum. Girmeyeli uzun zaman oldu.
Lan play offline ha.
Ha. Ben seni bir yanıma alayım. Ender Pearl'a gerek yoktur galiba. Tamam. Çok güzel bir şey şu an. Oyun. Yani ben seviyorum. Şimdi şuradan map'ten bakalım. Nerelere gitmedik. Ne marka?
Dur, Hexxit'in IP'sini versene.
Dur. Şuradan biraz çapraza doğru gideceğiz. Ha şöyle.
Lan Hexxit'in şeyini versene.
Lan Mongol Hex de öyle verilmiyor ki.
Nasıl yapacağım?
Onun için indirmen lazım. Hatta indirmedin diyelim. Yine çalışır ama senin bilgisayar çöker.
Söyle hadi bana ne yapmam gerektiğini söyle.
Hamachi var mı?
Ha?
Hamachi.
Ha?
Var.
Ha?
Var mı?
Ha?
Var demezsen bir şey de demem.
Ne yapmam gerekiyor hadi.
Hamachi var mı?
<coughs> Evet.
Ana ben buralara girmişim.
Mert hadi.
İşte Hamachi varsa Hamachi'den benim server'a gel.
Nasıl gireceğim?
The Mert and Selim. Dur ya, ben sana söylerim videodan sonra.
Oğlum amacım yok, kandırıyordum.
Aa, bunlar Tinker's Construct için.
Oğlum senin sunucunun adı ne?
Adım ne? Ne?
Ya senin sunucuna gireceğim hadi.
Bok girersin.
Ya sunucu IP'sini söyle gireyim.
Şu an bunun bir sunucusu yok. Yani.
Peki nasıl gireceğim söylesene.
Dur ben buraya bir... Dur bekle. Tinker abi. Ha.
Nasıl gireceğimi söylesene.
Ya sonra çok uzun sürer.
Söyleme. <clears throat> İyi tamam, bir dakika. Bekle bir.
Oğlum tek yiyorsunuz zaten ya. Neden geliyorsunuz?
Oyun da kasıyor ya. Hexxit. Ya o çok kötü bir şey ya. Sen mi sıkıyorsun? Ha. Dondu. Burada alabileceğimiz bir şey yok. Al götü. Sok kılıcı. Neyse arkadaşlar, ben bir kule bulayım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ana. Ana bu ne lan? Dur dur. Allah Allah. Abi bu ne lan? Abi burası neresi? Abi yeni yer buldum, iyi mi? Var ya çok yavaş oynayacağım ben. Yani şimdi geliyorsunuz, abini sev diyorsunuz. Ben de diyorum seveceğim sizi, bekleyin diyorum. Ama beklemiyorsunuz. Ayıptır yaptığınız. Şu an kasmıyor çünkü lag girdi. Kendi söylüyor. Keşke yapmasaydım. Siz bir gelin, siz bir gelin. Abi burası neresi lan?
Mert bana IP söylemeyeceğim mi?
Şimdi
Ben ne yapayım, ben ne yapayım o zaman?
Abi Iron Big Sword çıktı ya. Bilgisayarın sesi geliyor şu an.
Bilgisayarımı ne?
Bilgisayarın sesi geliyor.
Aynen.
Dur bakayım yanına gideyim.
Diyeceğim acaba saldıracak. Saldır. Ben diyorum yanına geliyorum. Sen diyorsun ki saldır. Şimdi yaptığın oluyor mu? Selim. Aa, bunlar alüminyum mu? Yok ya, demirmiş. Evet arkadaşlar, Selim gerizekalısı yüzünden video gitti. Kodum diye. Neyse şunları bir gebert. Oğlum burası neresi ya? Çok merak ediyorum. Boss öldü mü az önce? Öldü de şey çıktı. Az daha eğlence. Ama aynen. Ben şimdi neyi atayım ki? Tamam. Geldim. Oha lan. Elektrik atıyor. Abi yalnız hiç sataşmayacağımız yerlere sataştık. Neyse arkadaşlar, ben şu Selim'i halledip geleyim. Evet, şu an arıyorum. Seni alayım. Habersiniz. Tamam. Oğlum salak video gitti. Neyse renderlarım.
Alo Mert.
Hı. Neden Arda Oktay'ı eklemeye çalışıyorsun? Çocuk troll yani.
Kim?
Arda. Şimdi gel these nuts, these nuts, these nuts. Deremiyor ki biz. Oo, ben aşağıdaki chestleri almadım.
Hexxit mi oynuyorsun?
Aşağıdaki chestleri almadım.
Söyle ben de geleyim.
Dur be oğlum, dur be. Amaç yok ki sende. Amaçıyla bağlanabiliyoruz. Bunun aşağısındaymış ha. Salla.
Yalnız benim can gidik ya. Şimdi aşağı düşüyordum. Yalnız regen iksirim de yok yani. Ölecek. Lan.
Öldüm.
Sen benim 1.8 açılsaydı şey çekerdim. Ama açılmıyor. Abi chestlerde şey, yemekten başka bir şey yok mu? Öldüm. Öldüm. Neyse ya, burada ben bir şey bulamadım. Ha. Dur şuraya bakayım ben. Evet, mezar taşımız yazıldı. Neyse abi ben bir kule... Ha, şey gitmiş. Hazır.
Yapma.
Şimdi bu mu daha iyi, bu mu daha iyi? Kırılsın öyle kullanacağım. Şu chest'e de gereksizleri atayım. Bu kadar mıydı?
Lol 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 lol.
Ben sana ekran paylaşımı açayım mı?
Aç istiyorsun.
Seyret mal gibi. 31 tane diamond'ım vardı, artık 61 tane oldu. Bu senin uğurlu sayındır Selim.
Ha?
Uğurlu sayın diyorum.
Ne?
Boş ver. Tamam abi, daha bırakacak bir şey yok. Tamam. Şöyle bir uyuyalım biz. Şunu şuraya koyalım. Tamam, uyuyalım. Oh. Şu mikrofon düşüyor ya. Çok kötü. Neyse. Şu map'ten bir kulelere bakalım. Şimdi nerede kule var?
Kulesiz bir seed'de doğdum ya ben. O çok kötü işte. Abi birazcık Battle Tower golem keselim falan. Ama yok. Abi bu kadar kulesiz yerde mi doğulur ya? Ne yaptı next? Şurada yere gömülmüş bir kule var. Geç onu abi. Neyse abi oraya gideceğim o zaman. Şimdi oradan buraya gidene kadar chunklar yüklenmez. Sol. Sola doğru gideceğim. Şöyle. Şuraya. Aynen. Abi şöyle map'e bakayım da. Aa buldum. Kule buldum. Hiç kesmemişim hiç. Kesmeyi geç de hiçbir şey yok ki hiç. Kesmişim. Kesmişim. Kömürleri al bari. Ben de şuraya teleportlanırım kardeşim. Nerede o? Soru işareti. Neden soru işareti? TP 274 70 152. Aman boşver. Evet gideyim şöyle. Kırıldı. Evet bir kule ve bunu da patlatmış. Evet. Böyle bir şey olabilir.
Abi server'ın IP'sini versene.
Ya oğlum ne server IP'si?
Ben oraya girebilmek için ne yapmam gerekiyor?
Abi. Şimdi eve gitmem lazım. Staff falan yok mu ya? Şunu. Abi ya. Bak görüyor musun şans?
Evet, bunun nasıl yapılacağını unuttum. Şöyle sen bir gel. Elektrik değil, sen gel. Ondan sonra bir de stick de. Siz de gelin. Şimdi ha bir de diamond lazım. Diamond da gelsin. Sen şuraya gelirsin şöyle. Bir tane yeter şimdi.
Ha.
Hadi aşkım.
11.30 olmadı.
11.30'du.
Ya 11.30 olmadı.
İyi, ben yapayım.
Şöyle seni de koyalım. Sen de git, tamam. Şimdi ben size bir X basayım. Ya basmıyor ya. Basmıyor. Tamam. Şimdi ben hala şuraya doğru gitmeye çalışıyorum. Aa, şuraya doğru hiç gitmemişiz. Aa, vallahi kule. Vallahi buldum ve Battle Tower Golem var. İşte ben böyle bir kapışma istiyorum. Oldu mu şimdi bu yaptığım? Olduysa oldu be. Nereye uçtu o? Var suya gireyim de suda kapışayım. Gel la buraya. Bu sefer de oraya git. Al işte, al. Geber. Selim.
Ha.
Nasılsın?
Abi çok sıkılıyorum, söylesene.
Oğlum bilgisayarım çöker.
Ya söyle.
Bak bir daha hiç oynayamayız.
Al işte ya. Üf. Sıkıldım ben.
Tamam mı? Gerçeği söylüyor.
Söyleyeceksin hadi. Ya Mert hadi.
Hop dur. Dur şunu keseceğim. Keseceğim, kestim. İşte.
Söyle.
Ya bir dur sen. Bir dur. Dur. Allah Allah.
Bir tane kule kestik. Abi kule yok ki. Arkadaşlar şimdi ben bu bölüm tuvalet Forest'a gitsem portalımı yapıp bir sonraki bölümde gideyim. Yani daha mantıklı. Videolar çok var ya, heyecanlı geçiyor. Çok seviyorum.
Söyleyeceğim mi?
Söyleyeceğim ama dur. Şimdi ben buradan bir çiçekleri topluyorum. Sen de yap.
Tamam Mert, anladım, söylemeyeceğim.
Söyleyeceğim, bekle.
Söyle o zaman.
Ya dur şimdi değil, dur videoyu bitireyim, Allah Allah. Şimdi kova da yapmamız lazım. Tamam şimdi eve gideceğim. Arkadaşlar aynı çiçekten olsa da oluyormuş. Yani o yüzden evet. Şimdi kovamızı yapayım. 5 tane demir var, güzel. Ha, 5 taneymiş ya, ben de diyorum. Ben şöyle bir tane daha kova yapayım. Şöyle çok güzel oldu. Şimdi gidip şunun yerine şuraya yapayım. Şuraya. Çok da güzel çiçekler var. Şöyle ben bir şey yapayım. Tamam. Şimdi çok güzel olacak ya. Senin biraz konuşsana.
Ne haber? Mert, gidelim mi? Biri arıyor.
Hayır. Hayır, açma. Açma. Kim açıyor?
Hayır. Derin arıyor sanırım.
Bekle yaz. Videoda da
Tamam.
şöyle Diamond lazım değil mi? Diamond da var. Tamam şimdi 1, 2.
3. Hadi hazır mıyız? 5, 6, 7, 8. Atıyorum. Selim.
Hı?
Oyun çökecek az sonra herhalde.
Kime?
Çökerteyim mi benim? Hadi attım, çökecek. Al işte köşeleri de yapmam gerekiyor. Al. Nasıl Allah'ım ya, delireceğim ya. Oyun benimle bildiğin dalga geçiyor. Dedim ya sıkınca ses çıktı. Ha işte hazır mıyız? Ha oldu. Tamam. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi bir sonraki bölümde göreceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.